Gecenin son saatleri programına hoş geldiniz. Bu programda arkadaşlarınıza söyleyemediğiniz, ailenizden sakladığınız şeyleri konuşuyoruz. Mesela tuvaletten elinizi yıkamadan mı çıktınız?
Evet.
Kimse görmeden burnunuzu karıştırıp koltuğun arkasına mı sürdünüz? Evet. Veya arkadaşınızın eski sevgilisiyle sevgili olup sonra tekrardan eski sevgilinize dönüp hepsini aynı anda aynı yere çağırıp beni böyle kabul edin mi dediniz?
Bence kendini anlatıyor.
<laughs> İşte bu program tam size göre. Bu ne lan, böyle sapık gece programlarına döndüm. Böyle bir televizyon programı olsa izlerdim ama. Evet, bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda sabit bir video çekiyorum çok uzun süreden sonra. Normalde sabit video çekmiyordum biliyorsunuz ki. Video sayısını azalttıktan sonraki video izlenmelerimiz uçtu gitti. Aman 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 kaç oldu? Her video en az 3 milyon izleniyor. Ben demiştim hatırlarsanız. Eğer haftada 2 veya 3 video atarsam YouTube'un içinden geçeriz demiştim. Sağ olun ki geçiyoruz. Şu an film çekimlerimiz devam ettiği için size videosu bırakmak istemediğim için böyle bir manyak deney videosu çekiyoruz. Videomuzun olayı şu. Burada bir sürü mumumuz var. Bu mumlar kokulu, renkli, farklı farklı yapılmış bir sürü mum. 150 tane mum var burada. 150 farklı mumu karıştıracağım.
Hepsinin üstüne oturacağım.
Onu sen yap istiyorsan, konumuz değil. <laughs> Şöyle bir şey yapacağız. Bütün mumları karıştırıyoruz ve yapıyoruz. Anladınız zaten ve bunların hepsini şimdi söndüreceğim. Hazır mısınız? Benim özel güçlerim var, bak yolluyorum. O ne yaptın? Ne yaptın? Tükürdün mü sen buraya? Ne yaptın? Ne yaptın buraya? Tükürdün mü sen?
Heyecana geldim.
Bir daha, bir daha. Hı! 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 Kafama tükürdü ya. Kafama, ağzıma nasıl tükürdün sen ya? Ne oldu lan?
Ne bileyim.
Babam geldi. Kapatın mumları. Söndürün, söndürün mumları.
Ayıp yapıyorsun lan burada.
Ne aynı ya?
Vallahi vururum bak seni çocuk.
<laughs> Evet, bir baskın yedik sonradan ama kurtardık. Anlattık durumu yani. Deney yapıyoruz dedik, manyak deney. Evet, şimdi şurayı açalım bir ortayı. Açılın lan mumlar.
Evet, bu videoda amcam da var. Amcamla parçalayıp bunun içine dolduracağız bütün bunları.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sana iki tane ekipman veriyorum bak. Sen bunu alacaksın. Şu mumları şöyle doğrayacaksın bunun içine.
Nereme sürteceğim?
Mesela bu mumdan şöyle parça parça doğradık. Bunun gibi bir sürü mumdan doğradığın zaman bunun içi dolacak. Bu mum kokulu bak. Bu ne kokuyor? Kokla bakayım. Bu bir kiraz mı? Yoksa bir çilek mi? Kiraz mı? Çilek mi? Kokla.
Bok.
<laughs> Yani bak ya Allah'ım ya. Evet, mesela bu mumdan bayağı bir parça koyduk. Bunu kullandık. Bunu atıyoruz. Al sen de bununla soy.
Oo, daha güzel soyuyor.
Oo bak, rahatlatıcı video bak. Aa, bu da iğrenç bir şey kokuyor. At bunu da. Bak şöyle yapalım, daha hızlı çalışırız. Sen sola geç. Şuraya sola geç diyorum. Nereye geçiyorsun ya?
Sağımı solumu bilsem.
<laughs> Şuraya geç. Attığım mumları havada tut, tamam mı? Olayımız o bak. Ben hızlı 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 böyle yapacağım. Sonra birikmiş mumları sana atacağım tut diye. Hadi yakala. Mumları yakala. Hızlı çalış. Hızlı çalış. Hızlı çalış. Hızlı çalış. Hızlı çalış. Hızlı çalış. Hızlı, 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 hızlı. <laughs>
Köpek gözüme geldi.
Pardon, kaptırdım. Ya mum doğrarken bir yandan da oyun oynayalım, tamam mı? Skeç canlandıralım. Ben senin evde iş yapan kızınım. Yaşım 16 falan. Sen de çapkın bir babasın böyle, gönlü hoş. Anamı falan aldatmışsın birkaç kere. Şimdi bizi tamamen terk etmek için gideceksin, kızına konuşma yapıyorsun. Hadi. Evet, hazır mısın? Başlıyoruz.
Yuh!
Bozma olayı. Burada skeç canlandırıyoruz.
Allah Allah! Kafama at.
Çalış orada. Evet, başlıyoruz.
Kızım.
Ha, babacım bak, annemle kavga etmeyin diye akşam yemeğini ben yapıyorum. Lütfen barışın.
Annen nerede?
Annem, sen kavga ettin, ağlattın onu.
Niye?
Sen yaptın. Ben de yemek hazırlıyorum kavga etmeyin diye bak.
Sen bir Merve'lere git gel kızım. Hele bir akrabamız gelecek bizim.
Kim gelecek baba?
Çok uzaktan bir akrabamız. Aysel teyze.
Aysel teyzem. Ne yapacak evde?
Biz yapacağız, siz değil.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ya salondaki masayı nasıl kırdın ya? Maaşından kesiyorsun. İngiltere'den geldi o kauçuk ağacından 5000 euro.
Ya yok bir şeyi. İyi durumu. Ben bunu şey yaparım. Anne! Annem mimar yapar. <laughs>
Evet pardon, olayı bozmayalım. Aysel'de kalmıştık. Ne yapacaksınız Aysel'le?
Kızım, ben şimdi yurt dışına gideceğim ya.
Ne yurt dışına gitmesi baba? Baba!
Bak.
<laughs> <laughs> Ne diyorsun ya? Baba! Ne yurt dışına gitmesi baba?
Kızım bağırma, yakındayım.
Baba!
Bana bak. Bana bak. Ben geleceğim.
Ne zaman?
Ama işlerim bitsin ondan sonra.
Ne işin var Aysel teyzeyle yurt dışında?
Aysel'le burada yapacağız. Öbürlerinde <laughs>
Hayır. <laughs> Oo bak bak, bu da rahatlatıcı video.
Oh. Oh. Oh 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 oh. Oh. Rahatlatıcı dedim.
<laughs> Oo ne ya?
Hayır, hayallere dalıyorsun.
Ne hayali kuruyorum mesela bunu yaparken?
Oğlum bundan ne hayal kurabileceksin ya? Bizi de sapıttırıyorsun iyice.
Ana kız dedikodu skeç geliyor. Hazır mıyız?
Allah benim belamı verseydi de şu babandan evlenmeseydi.
Ya anne sen de her seferinde aynı şeyi söylüyorsun. Sonra babam eve gelince hemen sarılıyorsun. Yapma ama.
Hayır. Çocuğu bile çocuk değil ki.
Ama ana senden çıktım yani. Bu mal bu yani.
Bizde hiç öyle şekli boza çeken kimse yoktu.
Neyse yakında Alperler gelecek beni istemeye. Ver onlara, tamam mı?
<laughs> Beni güldürme çocuğum, seni kim alır?
<laughs> Sen nasıl bir anasın ya? Bak şöyle bir skeç yapıyoruz şimdi. Sen piç erkeksin, ben de sevgilisine bağlı erkeğim. Sen beni yoldan çıkarmaya çalışıyorsun. Hadi öyle bir gel. Yoldan çıkarmaya çalışıyormuş gibi.
Yoldan çıkmış bir erkeğin gelişi nasıl oluyor?
Sen bilirsin ya öyle şeyleri zaten.
Ne yapabilirim ki ben?
Normal yürü. Zaten yoldan çıkmışsın.
Normal. Ha, öyle. Şşt, lan! Ne yapıyorsun lan? He? Uç ötüyor mu?
<laughs> Böyle olmadı, öyle yoldan çıkmış erkek mi olur? O eski yıllardandı. Modern bir yoldan çıkmış erkek olman lazım.
Ne haber lan?
Aa Murat kardeşim hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Sevgilim için yemek hazırlıyorum. Akşam gelecek, romantik bir akşam yemeği yiyeceğiz.
Oğlum bırak, akşam gidelim şeye.
Neye gidelim?
He?
Saçmalama Murat, ben biliyorsun sevgilime bağlı bir erkeğim.
Haber olmaz.
Şimdi ben onu aldatsam, o beni aldatsa, gelecekteki çocuklarımın yüzüne ben nasıl bakarım?
Biz bakıyor.
<laughs>
Ha bu film icabı. Video icabı.
İlk sevgilim bak, 15 yıldır birlikteyiz ve ayrılamam Murat.
Şimdi seni cezbedecek bir şey söyleyeceğim. İki kelime. Çeşmeye gidelim mi?
<laughs> İrem tut.
Hayır, hayır.
Bak kafasına gelirdi.
Bir şey diyeceğim. Hayvan gibi mum. Kafama gelse benim bu kafamın yarılmasını nasıl ödeyeceksiniz? Aa, onun şey parası çıktı bence. <laughs> Benim bu korku bana yeter.
Gel mum gösterisi yapacağız bak. Hani şu üç elle çeviriyorlar ya top gibi. Şimdi onu birlikte yapacağız. Hazır mısın? Düşüren kaybeder. Başlıyoruz yavaş yavaş. Düşürdün. Düşürdün. Ben de düşürdüm. Daha hızlı. Durmak yok. Hadi. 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 Hadi.
Oğlum atarken...
Hadi. Hadi. Hadi.
Ulan bardak lan. Lan bardak.
Hadi. Hadi.
Lan.
Ay.
Bugün tarot falıma baktırdım. Tarot falı da nasıl bir şey bilmiyorum, böyle kartlarla falan olan bir şey.
Aysun abla. Aysun abla.
Ya söyleme, niye reklam yapıyorsun?
He baştan Allah. Aysun ablayı söylemiyoruz.
<laughs> Evet, tarot falıma baktırdım bugün. Şey diyor bana mesela, diyor ki sen diyor 26 yaşına ulaştığında her istediğini elde etmiş olacaksın diyor. Hedef 2023 yani. Filminiz dedi 4.7 milyon yapacak dedi. Ben 4.7 milyon yapar mı bilmiyorum ama inşallah yapar. Ben sayı vermek istemiyorum ama falımda 4.7 milyon çıktı. Ne düşünüyorsun? Olur mu sence o kadar?
Ağzıma sokma da söyleyeyim.
Neyi sokmayayım?
Ha beni geçiyorsun ha.
Bak camlı mum açma taktiği bak. Bunu alıyorsun böyle, saplıyorsun.
Neyse neyse.
İçinde oynatıyorsun ve çıkarıyorsun. Sonra bunu böyle doğruyorsun işte. Oo bak bak bak, bu limonlu. Yeme, ne yapıyorsun, mum yenir mi ya? Kokusu güzel diye ağzına attı adam. Ne yapıyorsun orada mumu? Mumu! Ver onu. Ver. Ver mumu ver. Smeagol'a bağladı, ver.
Kötü espriler.
Oo harbi güzel kokuyormuş lan. Oh.
Ha dedim ya.
Oh. Ay ne yapıyorsun ya?
Daha bir kere de bir etkiye tepki verme ya.
Şunu bir şöyle atayım. Ay!
Bak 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 bak, muma bak. Oh, çok güzel kokuyor.
Dondurma gibi bak hele dondurma.
Ah, ah, kendimden geçtim.
Dur.
<laughs> Şimdi küçük çocuk skeçi. Ben babayım, o da küçük bir çocuk.
Baba bu ne?
Ya ne yapıyorsun ya?
Baba, mama.
Vay baban sıçsın ağzına.
Mama. Lan sen ne mikrop babasın lan? Çocuk öğreteceksin, et diyeceksin. Baba.
E o e e o.
Babacığım.
Ne var evladım?
Babacığım.
Ne var lan oğlum, evet.
Oğlum sen nasıl bir babasın ya? Güzel şey yap.
Hayvanım ben.
Bana amcalar dışarıda şey diyor. Kuşun ötüyor mu diyor. O ne?
Ötüyor mu, aç bakayım. <laughs> Böyle babadan böyle cevap. Aynı şeyi değiştiriyoruz, gel. Ben şimdi yoldan çıkarmış, onu partilere götürmek isteyen biriyim, onda 50 yıllık ilişkisi var.
Çüş lan, ben 1 yaşında mı evlendim?
Doğru, 50 yaşındaydı, bir 30 yılı vardır, neyse. Ne haber kanka? Bu akşam Merve'lerdeyiz ha, Merve'ler ha, Merve.
Evde bir şey kalmamış, mumdan yemek yapmaya çalışıyorum.
Kime yapıyorsun oğlum, saçmalama ya. Gel hadi bu akşam takılıyoruz. 5v2 sen ben 5v2.
Gül yengene ihanet edemem.
5v2 diyorum.
Gerçek mi? Nerede?
<laughs> Murat ne haber kanka? Sordum, Muratsız olmaz dediler. Ben de almaya geldim seni.
Hayır, eve gitmem lazım. Ben eşimin yanında, çocuklarımın yanında olmam lazım.
Muratsız olmaz dediler bak. Hepsi aynı anda seni istedi. Dediler ki Murat olmazsa olmaz. Bugün onun istiyoruz dediler.
<laughs> Hadi gidelim şimdi.
Hayır, sen iyi adam olman lazım ya. Kanka bak ne oldu biliyor musun? Geçen şeyle Seda ile buluştum. Evde parti veriyorlarmış. 30-40 0 erkek.
Aa, çok güzel.
Hepsi bikinileymiş.
Ben buraya gelemem.
Bikinili havuz partisi. Sıcak havuzu varmış.
Evde eşim var, ihanet var.
Ama sensiz olmazmış. Sen gelirsen bikiniler düşüyormuş.
Benim bir yuvam var, çok sevdiğim bir eşim var.
Bak ne göstereceğim sana bak. Gitmeden önce video atmışlar sana bak, izle.
Hayır, iş yapmam lazım.
Bak sana video çekmişler.
Allah'ın mı?
<laughs>
Bunlar hepsi oyun, gül, kesinlikle öyle bir şey yok.
İyice yoldan çıkan yaşlı bir adam oldun.
Sen çıkardın vallahi.
Oo, bu çikolatalı. Ye ye ye, çikolatalı ye, ısır ısır ısır.
<laughs> Verirsen yerim oğlum ben.
Net bir çikolata değil mi? Bak şunu şöyle görünce bir çikolata yani bu, yedirirsin yani.
Mum olduğunu bilmesem ben net yerim.
Çikolata. Yerde camlar var, camlar.
Yapma.
Götüme battı.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun ya?
Herkes yaptı, ben yapınca mı olay oldu?
Ben bir şey yapmadım. Ben sadece <laughs> masayı kırdım. <laughs> Aa, elimi kestim.
Ay kan kan kan, git buradan kan. Aa, aa git. Aa. Bir şey.
Kanım fışkırdı. Aa!
Kötü espri.
Kötü espri ya. Evet, bunun içinde 150 farklı mumumuz var ve bu 150 farklı mumu şimdi pişirip karıştıracağız. Nasıl ama, çok iyi değil mi? Kokuyor. Her kokudan var. Oy. Aa, sen de kokla, ne kokuyor? <laughs>
Bok.
Ya ne kokuyor? Evet, şimdi bunları alıyoruz. Gel bakalım. Gel bakalım çocuk daha. Bak bak bak, veriyorum coşkuyu, izle. Oy.
İyi yakaladım ama.
Evet. Burada güzelim mumlarımız ısınmaya başladı. Bak bak ne güzel dönüyorlar bak. Alttan coşku geldi onlara. Evet, bu minna yandan olurken ben de size burada mum ipi hazırlamayı öğreteyim. Bu mum ipi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu her türlü şeyde kullanabilirsiniz. Mesela yemek hazır mı? Söyle! Söyle!
Tamam, tamam, hazır yapacağım.
Söyle! Ay şimdi bunu gerçek sanarlar falan, vuruyormuşum gibi. <laughs>
Şaka yaptık.
Sus, yalan söyleme! Yalan söyleme! Şu bardağı kullanacağız mumumuzu hazırlamak için. Bu uzunlukta bir şeye ihtiyacımız var. Yani şuralarda bir şey yeter bize.
Ben iki kadar o. Benim boyum kadar.
Şunu şuradan kes, şuradan kes, şuradan kes. Şuradan kes, ısır, ısır, ısır.
Neyle keseyim?
Hayır, elimi değil, elimi değil.
Bak keseceğim ben şöyle vuracağım.
Ya öyle yapma. Düzgün kes.
Bak.
Hayır, hayır. Ya hayır, ben sana güvenmiyorum.
Hayır yapacağım valla bak.
Saçma sapan iş yapıyorsun.
O bizim atalar oğullara da yani.
Ya ne beceriksiz bir adamsın ya.
Vallahi yapacağım.
Evet, şimdi burada mumumuz olmuş ya, bu ipimizi bu mumun içine daldırıyoruz bir şöyle. Şimdi şöyle alttan yukarıdan aşağı doğru şunu şey yapsana, aşağı fışkırtsana. Heh, yap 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 yap, tamam. Mumumuzun şu alt kısmını şunun içinden geçiyoruz. Bu mum aleti. Bunun içinden şu şekilde geçiriyorum. Alt kısmını da şimdi mum yapacağım şimdi. Tamam. Evet, şu düz tabanı var ya, bu en alt kısımda olacak şöyle. İndiriyoruz. En aşağıda olacak. Sonra bu en aşağıdaki yerde en dipte olacak. Bu en dipteki yeri de ortada tutmak için şöyle bir düzenek hazırlayacağız. Bıçağı koyacağız. Bu bıçaktan şöyle atacağız. Bu da ortadan çıkmasını sağlayacak inşallah. Baksan tam ortadan geliyor bak. Hiçbir sıkıntı yok bak, tam ortadan. Ya içme, ne yapıyorsun ya? Gidip gidip mum yiyor. Ye ya, bana ne ya hatta, aynen ye, ne olacak?
Tadı güzel lan.
Tuz atıyor ya, tuz atma mı var, ne yapıyorsun? Alüminyum folyoyu kim attı bunun içine? Bak gene var burada da. Bak burada da var.
Evet.
İçine neler atmışlar ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bunu neden bunun içine attım? Bunu niye attım mesela? Evet. Şimdi mumumuz olduğuna göre bunu buradan alalım. Hadi üstüne fırlatıyorum.
Dök lan dök! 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 Sen de kurtul ben de kurtul dök!
Niye böyle gaza gel?
Ama bağışla dökme. Acı bana.
Ne oldu, bir role girdin?
Filmin bir sahnesi.
Ya gel ya. Hadi bakalım. Evet, mumumuzu koyduk buraya.
Al al al.
Buradan bunu böyle kaseyle alıyoruz. Mum sıvımızı bunun içine dokuyoruz.
Komutan bir cisim yaklaşıyor.
Dur ya.
Bizim dedelerimiz firavunlara dayanır. Önceden benim dedem mumya yakıyormuş.
Evet. İşte böyle bir düzeneğimiz oldu. Bu bu şekilde kalacak ve bir gün boyunca donacak. Ve yarın geldiğimizde bunun bir mum olduğunu göreceğiz. Bütün 150 tane mum karışınca nasıl bir mum çıktı diye bakacağız işte. Ay, evet. Mumumuz hazır olmuş gibi gözüküyor. Değişik bir şeyler olmuş. Gel inceleyelim bak. Mumun içinde bir daire oluşmuş şu orta kısmında. Neden bilmiyorum. Belki basınçtandır, şeydendir, biraz çökmüş. Ve ipi biraz fazla uzun kalmış. Kokusuna bakalım. Kokla.
Gene. Lan oğlum.
<laughs> Vallahi hiçbir şey kokmuyor bu sefer. Yok, hiçbir şey kokmuyor. 150 mum karışınca bir şey olmuyor.
Ha, demek o ısıyla gitti hepsi.
Hadi yakalım.
Şimdi yakıyoruz.
Bu büyülü anı yapıyoruz.
Tamam bekle. Şimdi yakıyoruz.
Yakıyoruz.
Yandı.
Yakıyoruz.
Vay nasıl yandı ama.
Emek var. Şurada emek var. Yemin ederim emek var.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu emeğimizden dolayı videoyu beğenmeyi unutmayın ama emeği unutmayın, emek.
Ama emek var ama evin içine de sıçtık yani.
<laughs> Ama emek var bir tane mum için.
Bir tane mum için. Hatta ne kadar uzun süre gittiğini göstermek için bugün bırakıyoruz, yarın sabah tekrar geliyoruz.
<laughs>
Hadi sabah olmuş gibi yapalım.
Evet.
Yavaş yavaş.
Bakın sönmüyor bak. Sönsene lan.
Hehlersen sönmez.
İşte böyle böyle yavaş yavaş koca mum eriye eriye gidecek. <laughs>
Söndüremezsin. Söndüremezsiniz.
Kendinize iyi bakın, bir daha videolarda görüşmek üzere. Daha çok mum istiyorsanız.
Böyle daha çok mu yeter oğlum yeter.
<laughs>
Böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Manyak deney videolar için. Hoşça kalın.
Yukarı kaydırın, bir şeyler yapın işte. Hadi eyvallah.
Yandaki videoya tıklayarak diğer videolara gelebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz.
Şuradan söndür hadi gel.
Bir merak ettim.
Kimin nefesi?
Buradan sonra.
Şuradan şuradan. Sen bir yap. <laughs> Sen götümle söndürürüm.